Yaklaşık yarım metre derinliğinde kazmışlar hemen kaya mezarın dibini. Ee, ve burası için böyle defineciliğe gelen çok fazla insan var. İşin garip tarafı e, çöp olarak da kullanmışlar. Ne varsa ellerine gelen her şeyi atmışlar burada. İçki şişeleri var. Durdurak bilmiyor gördüğünüz üzere. Gelmiş burayı da spirallerle kazmışlar, şey kesmişler. Aynı zamanda hilti gibi e, aletler de getirerek kırmışlar. Bu da neyi gösteriyor? Buraya jeneratör sokulduğunu ve burada böyle sistemli bir e, kazı çalışması yaptıklarını gösteriyor definecilik açısından. Ama arkeolojik anlamda bir kazı yapılmadı.
Herhalde taş...
Dur abi, elini orada tutsana.
Tamam. Şöyle mi?
Hı.
Abi taş çok sert olduğu için herhalde vaz mı geçmişler, ne olmuş?
Taşın sert olmasından ziyade şöyle bir özelliği var. Hani sert taş ama yani şunu hesaplaması lazım. Bu taş ya tek parça bir blok. Bunun içerisinde ne olabilir? Define olma ihtimali var mı bunda ya? İnsan bunu kırar mı ya? Burayı da iş, şey yapmışlar. Makine getirip bunu kırmışlar. Bak mesela niş var orada. O niş, o kalıcı.
Şuralarda var. Vererek kayayı parçalıyorlar. Öyle bir sistemleri var onların. O zaman müdahale etmiştik. Mesela orayı durdurmuştuk. Burada da aynı şeyi denemeye çalışmışlar muhtemelen.
Belki içinde bir şey falan olabilir mi? Yani definecilerin almak istediği.
Erzurum Ovası'na hakim bir noktada. Ee, Ulurum, Umudum Mahallesi, e, Kalortepe civarındayız. E, burada kaya mezarları var ve e, Doğu Anadolu bölgesinde kendine münhasır özel bir yapıya sahip, benzeri olmayan, şu ana kadar en azından tespit edilememiş bir e, özelliği var. E, burasıyla ilgili değişik akademisyenler tarafından değişik fikirler ortaya atıldı. E, Urartulara ait olduğu söylendi, ilk Tunç çağına ait olduğu söylendi ki ilk Tunç çağı olması demek beş bin yıllık bir mazi demektir ki e, burada gerek bulunan seramik parçalarında gerekse yapıya baktığımız zaman onları çok fazla göremiyoruz. Daha çok demir çağını andıran bir görüntüsü var. Ee, üst tarafta bir kalesi mevcuttu. Kale her yıl biraz daha fazla tahrip oldu ve şu anda sadece bir parça e, var. Onun dışında e, herhangi bir şey kalmadı. Defineciler tarafından sürekli tahrip ediliyor. Biraz önce görmüşsünüzdür. Ee, içeri tarafta tamamen e, taş bir bloğun içerisinde e, altın olabileceğini düşünen e, insanlar oralara zarar veriyorlar. Buraları e, spirallerle, e, ondan sonra hiltilerle ve bunları getirebilmek için de işin garip tarafı, onları kullanabilmeleri için elektrik lazım.
Neyle yapmışlar hocam bunları?
E, buraya jeneratör getirmişler büyük bir ihtimalle. Çünkü yakınlarda bir e, elektrik direği yok. E, bu şekilde kapsamlı bir çalışma yapmışlar. E, böyle olmayacak hayaller peşine bu kadar çalışmayı yapmak da gerçekten büyük bir hayal gücü istiyor. Bunu da biz e, böyle şaşkınlıkla karşılıyoruz. Çünkü e, dediğim gibi mesela şu arka tarafa baktığımız zaman taş bir blok var. Bunun içerisine adam altını nasıl saklamış olabilir? Yani hiç mi hayal etmiyor ya da hiç mi yorum yapmıyor vatandaş? Bunun bir tarafına altın sokabilmek için oraya e, bir delik açmış olması lazım. Bunun neresine sok, e, şey yapabilir? O deliği açabilir de o zamanın imkanlarıyla altın koyar. Bir de şöyle düşünmek lazım. O zamanki hayat şartlarıyla bugünküler arasında çok fazla bir fark yok aslında. Bugün herkesin böyle küplerle altını mı var? Yok. O dönemdeki insanların da aynı şekildeydi. Ha, kaya mezarlar genelde e, Daha kapsamlı böyle krallar gibi saygın kişilerin mezarları olarak biliniyor. Bu yüzden bunlara yönelik çok büyük bir de şey oluyor, böyle tahribat oluyor. Ama hani dediğimiz gibi ölü hediyesi olarak sunulmuş olsa bile, bir şeyler sunulmuş olsa bile e, burada baktığımız zaman onun e, en azından sunulacağı yer burası değildir. Yani e, bilmeden gerçek hazineye zarar vermek mantıksız oluyor. E, bu tarihi eserlerimizi, doğal güzelliklerimizi tahrip etmeden bizden sonraki kuşakların da e, dünya çapında değerlendirebilmesini sağlayalım. Gerçek e, define çünkü bunların varlığıdır. Bunlara zarar verilmemesi gerekiyor. Bunların e, doğru analizinin yapılması, doğru incelemesinin yapılması e, ve Erzurum turizmine kazandırılması özellikle gerekiyor. Bunun için de e, bilim adamlarından ciddi bir çalışma yapılmasını talep ediyoruz biz. Diyoruz ki artık Kültür Bakanlığı bunları korumak için daha kapsamlı bir çalışma yapsa ve akademisyenlerimiz de buranın en azından tarihlendirmesini daha güzel yapsa e, ve kazı çalışmalarıyla buranın e, tarihinin netleşmesi sağlansa daha iyi olacaktır.